Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Haftayı da hemen yine bir airdrop artı yapılması gereken bir testnet artı airdrop beklediğimiz projelerle ilgili bilgileri toparladığım son haftanın son videosu geliyor arkadaşlar. Şimdi ne ile başlayalım? Aslında bu e, direkt ben Twitter'dan göstereyim dostlar. Neler neler yapmanız gerektiğiyle ilgili hepsine ayrı video çekemem. Zaten daha önce videoları var. Warcups'ta ne diye yazarsanız kanalda ya videosu vardı diye bir şeyin içinde anlatmışımdır. E, bilen arkadaşlar biliyordur. Bunların bir doğrulama e, metodu geldi. İşte cüzdanda en az sıfır sıfır bilmem ne beş Ethereum base ağında tutmanızı istiyor ama kendi cüzdanında. E, bunlar, bunlar da belli ki bir airdrop atacaklar. E, dolayısıyla şunların hepsini yapıp e, üstüne bir de şu cüzdanınızda, yani Warcasp'ın size verdiği cüzdanda sıfır sıfır beş base ağında Ethereum tutmayı unutmayın. Zaten size bir cüzdan numarası veriyor. Kendi cüzdanınızdan bu cüzdana sıfır sıfır beş, işte siz bir tık fazlasını gönderin. Ve burada diyor ki sürekli kontrol ediliyor diyor. Yani ben göndereyim bir saat sonra çekeyim değil arkadaşlar. Airdrop'u alana kadar burada o bakiyeyi de tutmanızı istiyor. Ee, bu oldu zaten, ne zaman attım? Birkaç gün önce atmıştım. Ee, yine Ink, e, IncoChain neyse, Kraken borsasının zaten Layer ikisi biliyorsunuz. E, dolayısıyla bunun da airdrop'u artık yavaş yavaş yaklaşıyor. En son e, Kraken borsasında bir hesap açıp bunu verify falan etmenizi istiyor. İçinde ben linklerini koymuşum da. Evet, bakın incochain nokta com verify. Buraya gittiğinizde e, onaylayabilmeniz için öncelikle Kraken borsasında bir hesap açmanızı istiyor. Zaten dediğim gibi Inco Kraken'in olduğu için kendi borsasında bir e, K Y C'nizi onaylatmanızı, kimliğinizin doğrulamasını yapmak istiyor. E, borsalarda alışkınsınız zaten, bir sürü borsada hesabınız vardır. E, bu Kraken iki de ben yani daha önce hiç kullanmıyordum zaten. Herhalde hiç de kullanmam. E, ama ve lakin basitmiş. İşlemleri hızlıca yaptı. Yani üç dört dakikada onayladı falan. E, şurada da ilgili tweet'i de koymuştum. Hani Ink airdrop'u kovalaya, kovalıyorsanız benim gibi, ki ben bunlarla ilgili tweet de atmıştım. Videoda yapmıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, bu da size bilgi olsun. Bunlar hani Twitter'dan takip etmeyen arkadaşlara da göstereyim. Sadece YouTube videosunu bekleyip oradan bakıp yapan arkadaşlara. Ama burada zaten yapılması gerekenleri anlattım. Onun dışında bugün evet airdrop haberi ne dersiniz? Layer üçten e, sonunda e, airdrop'u geldi. Zaten ondan sonra en son benim attığım testnet'in tweet'i varmış. Ha, Layer üç airdrop'u geldi. Gel, biz Telegram üzerinde sohbette bayağı konuştuk. E, memnun olan var, memnun olmayan var, söven var, sövmeyen var. E, genel anlamıyla tabii ki Layer üç token'in aslında kırk milyon dolara mı çıktı? Neyse otuz otuz beş milyon dolarlarda falan seyrediyor. Yani değerinin düşük olmasından dolayı verdikleri airdrop'un çok fazla e, bir ederi yok genel anlamıyla herkesin aldığı airdrop'a baktığımızda. E, doğal olarak e, ben o videoda da Layer üç e, nedir diye anlattığım videoda da amacımın aslında Layer üçten bir airdrop tabii ki güzel olur. Fakat Layer üç ne arkadaşlar? Burada bize e, sistemsel görev yaptıran bir siteydi. Zaten dediğim gibi kanalda bunun videosu var. Dolayısıyla ben Layer üçü o günden beridir e, ki ben Layer üçe ilk çıktığı günden beri herhalde iki bin yirmi ikiden beri içindeyimdir. İlk çıktığından beri, o zaman mı iki ya da iki bin yirmi üçtür tam tarihi hatırlamıyorum. O zamandan beri bu projeyi kullanıyorum. Niye kullanıyorum dostlar? Çünkü gelin şöyle bir bakalım. Şurada ödüller kısmı sizde de illa vardır Layer üçte. Arayüzü de bu arada değişti tabii ki, şu an fark ediyorsunuz ki giren arkadaşlar zaten çoktan arayüzün değiştiğini görmüştür. Hani çok bir şey değişmiş mi aslında? Yani şu yukarıdaki butonları sola almışlar. Şu ana ekranı biraz daha büyütmüşler. İşte cüzdanı sola, kendi cüzdanlarını yukarı yapıştırmışlar. Günlük burada artık çekilişler var. Burada onları gösteriyor. Burada da bu enteresan olmuş. Ee, şu an kim ne işlem yapıyor, ne kazanıyor, ne alıyor falan gibi şeyleri de en son aktiviteler diye buraya koymuşlar. Ve bir de ne var? Ee, bu da iyi olmuş. Direkt artık airdrop, e, mesela dördüncü, beşinci belli ki bunlar sezon sezon bu Layer üçün de airdropları gidecek. dört, beş, altı artık nereye kadar giderse. otuz üç günü kalmış diyor ve işte en az yüz doksan beş cube'a ulaşmanız lazım diyor ki Layer üçü aktif kullanan birisi zaten, e, bunlara çok rahat yetişir ama yani airdrop'tan bekleyeceğiniz bir şey öyle aşırı işte beş yüz dolarlar, bin dolarlar falan olmasın. elli dolar, kırk dolar, otuz dolar, yüz dolar alıyorsanız öpün başınıza koyun. Ha ama şurada yine biz Telegram'da da bunun muhabbetini yaparken, e, birçok arkadaşa da onu anlatmaya çalıştım. Sen şu Layer üçün tokenini kazanacağım diye gelip şu ana sayfada işte Discover kısmına bastığınızda, e, buradaki görevleri alıp, e, yapıyorsan ve şu cube'ları mintliyorsan ki her biri sıfır on cent falan gidiyor bu, e, her görevi yaparken. Dolayısıyla bunların, e, tokenine güvenip de sen bu işleri yapıyorsan e, zararlı çıkıyorsun. Ki bundan da dördüncü, beşinci, altıncı sezondan da zararlı çıkarsın büyük ihtimalle. E, çünkü olay, e, Layer üç tokeni ile alakalı değil arkadaşlar. Mesela bu Sonic ağında yeni gelmiş az önce herhalde bu görev. Git diyor, şu görevi yap diyor. Şimdi ben sezon, e, sezondan ziyade Layer üçten alacağım airdrop'tan ziyade mesela Sonic ekosistemini kullandırdığı için bana yarın öbür gün buradan bir airdrop gelir mi diye düşünüyorum. Mesela benim en çok hani N F T falan hayatta sevmeyen adamım, oyun buyum diye her yerde söylerim. Ee, Zora diye bir proje vardır hatırlarsanız kanalda onunla ilgili de su-, video var ki Zora'da işte ekran görüntüsünü aldı. O da yakın zamanda airdrop çıkarır ama bir cacık olacağını düşünmüyorum bu piyasada a-, amşam. Fakat, e, ben Layer üç sayesinde Zora'da görevleri yaparak, e, N F T'ler mintleyerek Zora ağını özellikle kullandım. Yoksa benim aklıma Zora'da gideyim de şu gün E, şu N F T'yi mintleyeyim diye bir, bir, bir şey gelmezdi. Ayrıca bana buradan Zora görevleri yaptırırken Layer üç, ha bir de dedi ki sen oradan o N F T'yi mintlersen bir buçuk iki dolar verirsen ben sana bir tane de Optimism işte O P tokeni hediye ediyorum kardeş diyor. Neredeyse benim o mintimi e, bedavaya yakın, yani yüzde doksanını bana paramı geri vermiş oluyor o görevi yaparken. Hem Layer üçü kullanıyorum, hem Zora'yı kullanıyorum, işte hem üzerine O P tokeni bana hediye ediyor falan filan derken yani bir sürü motivasyon sistemi oluyor bana Layer üç. Hani airdrop kovalayan arkadaşlar mesela bakın yeni yeni demeyeyim de oldu biraz geleli şu mezo. Ben biraz kurcaladım, ben sevmedim açıkçası. Ee, mesela buna katılırsanız, yani yapmak isteyen arkadaşlar burada giriyor, an-, girersiniz, görevleri anlatıyor tek tek. İşte, e, toplam ödül havuzu falan bu diyor. Gibi gibi hani bu mezo testnet. Mesela bunun gibi bir sürü testnet geldi Layer üçe ve biz oradan ilk defa duyduk, katıldık, testnetine girdik, airdroplarını aldık gibi gibi düşünebilirsiniz dostlar. Layer üç böyle bir kafayla kullanılırsa mantıklıdır. Yoksa, e, Layer üç tokenini bekleyerek şunları, küpleri ben her gelen görevi yapayım, mint edeyim derseniz e, o zaman, e, hiçbir zaman beklediğinizi alamazsınız. Zaten üçüncü işte dördüncü sezona giriyor. beş, altı, yedi diye uzayacak. Yani bir şey ilk çıktığında değerlidir. Genelde iki, üç, beş diye gidiyorsam sonraki airdroplardan bir cacık beklemeyin dostlar. Genel anlamıyla öyle. Her neyse ama bakın ben Layer üçte ne kazanmışım arkadaşlar bugüne kadar? altı yüz otuz bir dolar Layer üç sayesinde kazanmışım. İşte Layer üç tokenini stake ettiğim için zaten altı dolar o bir şey değil. Ama Layer, Layer üçün airdrop'undan işte likiditesinden falan kazandığım iki yüz dolar olmuş. Ama asıl şuna bakın arkadaşlar, kampanyalar. Yani, e, ben burada görev yaptığım için Layer üç bana işte mesela bir kampanyayı sonuna kadar görevini yaptığım için Layer üç bana airdrop atıyor. İşte on beş Optimism tokeni atıyor. Şey Optimism tokeni ne lan? O P atıyor. İşte direkt dolar yüzüme fırlatıyor on sekiz dolar. Ne bileyim onu yapıyor, bunu yapıyor. Bugüne kadar dört yüz yirmi dolar onlardan kazanmışım. iki yüz de zaten Layer üçün kendisinden etmiş altı yüz otuz bir dolar arkadaşlar. Yani tabii ki bu altı yüz otuz bir doların hepsi safi kar değil. Çünkü ben o cube'ları, yani şuradaki şu cube'ları gördüğünüz gibi şu ana kadar da yeni sezonda seksen sekiz tane, e, mint etmişim. Bunu sıfır onla çarpsanız düz hesap ben de sekiz dokuz on dolar harcamışım şimdiye kadar. Ha, bu kadar görevi de yaparken minimum ben üç yüz üç yüz elli dolar harcamışımdır. Ama yani ben şuradaki kafaya bakarım. Yani ben normalde Layer üç bana demese işte Linea'da git şu N F T'yi mintle ya da Linea'da git şu T X'i at, işte efendim Zora'da şunu yap dememiş olsa ve ben bunları zaten kendi başıma yapıyor olsam bunların hiçbirinin geri dönüşünü alamıyor olacaktım. Ha, ben Layer üçte hem görev yapıyorum hem görevleri sıkı takip eder ve doğru birebir istediği her şeyi yaparsam finalde de bana dönüp karşılığında, e, airdrop olarak, e, gördüğünüz gibi dört yüz yirmi dolar kazandırmış. Hem o projeleri kullandım hem o, o projelerden airdrop almamı sağladı. O bu bu bu. Ya ben Layer üçe bu kafayla bakıyorum. O yüzden artık hani şu sezonsal şeyleri takip etmiyorum. E, ya da Layer üçün vereceği bir, e, kendi tokeninden çok hayır beklemiyorum arkadaşlar. Ama bu siteyi büyük ihtimalle, e, Ömrümün sonuna kadar eğer kripto içerisinde olacaksam testnet'te kovalamak için, mainnetlerde, ana ağlarda da işlem yapmak için kovalamaya devam edeceğim. Ha, bundan sonraki sistemim ne oluyor arkadaşlar? Hatta onu da hemen şuradan örnek vereyim. Mesela ne diyor burada? Şu Z K kendi diye bir şey var. Tamam mı? Ne diyor burada? Git diyor, oyun oyna diyor, şunu yap diyor falan diyor, bir şeyler diyor, oradan oraya bir şey at diyor. Zaten yapan sayısına bakarsanız da bunu becerebilen ya da bitirebilen az insan var. Ha, gidip bu görevi yapacağım da ben bu kübü alacağım diye uğraşmam artık bu saatten sonra. Ee, geri geleyim mesela. Neyi yarıda bırakmışım? İşte mezo testnetlerin hiçbirini, bakın şöyle bir içlerine girdim, baktım benlik değil dedim. Ha, mesela ne var? Ee, Bangi. Demiş ki bana Base ağına git kardeşim, en az on dolarlık işte bir köprüleme falan filan yap demiş. Yapmam kardeşim şimdi, e, sırf bu kübü almak için yapmam. Ha, Bangi'yi kullanmak istiyorsam o zaman artık gider görevi yaparım. Ha, bu arada şunu da yapmak zorunda değilsiniz. Görevi yaparsınız. Çünkü Layer üç size bir motive eder. Der ki şu görevi yap kardeşim der. Sen aslında bu ağı kullanma, kullanmayacaksındır. Yani bu siteyi hiç kullanmayacaksındır ama kullanmış olursun. E, zaten nereden nereye atlıyor mesela? Base diyor. Mesela Base ağından işte başka bir ağa diyor on dolar gönder. Aslında arada bir köprü sitesini kullanıyorsun. Base ağını kullanıyorsun. Diğer e, tarafa para gönderiyorsun. E bunları normalde aklına gelir mi? Günlük ben gideyim bunu yapayım mı? Yok, gelmez. İşte burayı takip edersen ha, finalde gidip de Cube'u almak zorunda değilsin. Buradaki görevi e, yapmak için şuradaki linke tıklıyorsun ve gidiyorsun görevi yapıyorsun. Artık bu küpleri alayım da on beşer sent ödersem bana çok koyar bu para diyorsan böyle yapma. Sade görev yap. Ama bence burayı görev yapmak için takip et ve artık kafana yatan görevleri yap. Ben zaten öyle yapıyordum uzun zamandır ama e, basit görevlerin çoğunu da yapmaya çalışıyordum. Ha, şimdi uğraşmayacağım. Ben bakacağım, ha, görev Sonic. Ben burayı kurcalıyor muyum? Evet, neden olmasın, girer yaparım görevini. Gibi gibi arkadaşlar. Ha, bunun airdrop kısmı burada yok. Zaten arayüzü değişmiş gördüğünüz gibi. Hani daha bence daha böyle bir işte yeni nesil falan filan olmuş. Burada artık e, Layer üç token'i stake ettiyseniz ona göre size bu havuzda para da birikiyor görev yaptıkça falan. Bu Layer üçün kendi zaten cüzdanı. Bunları anlatmıyorum. Neyse, bunun e, airdrop'una nereden bakacaksınız kazandığınız airdrop'a? E, bu videonun altına koyarım çünkü burada yok. E, bu site içerisinden gidemiyorsunuz. Neydi o? İşte Layer üç Foundation ya da Foundation nokta layer üç bilmem ne diye. Neyse, bu videonun altına koyarım. Ee, çok uzatmayacağım artık Layer üç muhabbetini. Bununla ilgili artık e, daha da bir şey anlatmayacağım. E, ya da ne yaptığımla ilgili bir daha video çekmem. Ben burayı dediğim gibi ömrümün sonuna kadar kullanmaya devam edeceğim. Aynı Soso e, gibi. Soso da benim bir, bir sürü işlemimi kolaylaştırıyor biliyorsunuz. Oradan hem güzel bir airdrop almıştık. İkinci, üçüncü sezonları çöp olacak belli ki devam ediyorsanız yeni sezonlarına falan çöp olur. E, fakat ben siteyi her gün kullanmaya devam edeceğim. Çünkü bana vakit kazandırıyor. Layer üç de benim için böyle bir yerdir dostlar. E, onun dışında Ee, nasıl alacaksınız airdrop'u? Mesela örneğin üçüncü sezondan beş yüz dolarlık bir Layer üç tokeni kazandınız diyelim airdrop olarak. Size benim size koyduğum aşağıdaki siteye gittiğinizde zaten size soruyor. İki tane alma hak yani şansı veriyor. Hemen diyorsun ki ben para olarak almak istiyorum bunu, U S D C token olarak direkt, e, dolar olarak almak istiyorum dersen beşte birini veriyor arkadaşlar. beş yüz dolar mı kazandın? Diyor ki, e, al kardeşim yüz dolarını yürü git diyor. Ha dersen ki kardeşim ulan ben beş yüz dolarlık Layer üç tokeni kazanmışım bugünün parasıyla beş yüz dolar eden bir Layer üç tokeni kazanmışım. He, o zaman da diyor ki bekle kardeş alamazsın. En az bir yıl on iki ay stake'te paranı tutman lazım. Yani Layer üç tokenini stake etmen lazım diyor. O artık size kalmış dostlar. Ee, ben açıkçası stake'te bırakmayı tercih ettim. Ee, gidip çekmedim. Çünkü dolar olarak karşılığı düşük bir miktardı. O doları alsam ne olur almasam ne olur deyip ben almadım. on iki ay sonraki artık, e, Layer üç tokeni kaç para olur? E, daha da mı düşer? Dibimi görür. Layer üç diye bir şey mi kalmaz? Ona bir şey diyemeyiz. on iki ay sonra hayatta mıyız onu bile bilmiyoruz ama ve lakin ben onu tercih ettim. E, artık o tercih de sizde. Ben yaptığım için o işlemleri burada gösteremiyorum şu an. Gittiğimde zaten aldın kardeş falan diyor. O yüzden ben linkini aşağıya koyarım. Bakarsınız. Ee, onun dışında heh, bugün nasıl testnetine de gelelim. Goy goyu çok da aşırı uzatmaya gerek yok. <clears throat> Ne bu derseniz Synthelix, Synthelix falan filan gibi bir proje işte hemen görüyorsunuz. Yapay zeka ve depin, yani artık zaten e, olmazsa olmazlarımız. Zaten adam gibi testnet yok orta, yani piyasada şu an öyle e, çok ahım şahım katılalım diyeceğimiz bir şey yok ortamda. Birkaç testnet var, onları hala test ediyorum. Düzgün çalıştığında onların videosu da gelir. Ama depinleri önden kuruyoruz ki yeni çıkanları hemen ekliyoruz ki geride kalmayalım. Puanımızı falan filan kazanalım. Yarın öbür gün bir airdrop gelirse bunlardan iyi para kazanırız diye yapıyoruz ki bunu da biz server'a kuruyoruz biliyorsunuz. Depin projelerini kendi bilgisayarımıza kurmadık. En azından biz öyle yapıyoruz. Yani biz derken aslında kendim öyle yapıyorum. Öyle yapan bir sürü arkadaş da var aramızda. Ha, kendi P C'inde de kullanabilirsin ama ee, işte ona bir şey diyemeyiz. P C'in patlar, çatlar, e, hacklenir, gücü yetmez, puan toplayamaz, ona bir şey diyemem. Şimdi bu proje işte böyle aşağı indiğinizde anlatıyor kendini, anlatıyor da anlatıyor işte yapay zeka falan filan. E benim ilk yaptığım şey nedir? Böyle projelerde giderim CryptoRank'a bakarım. Sayfası oluşmuş fakat e, yatırımcısı osu busu falan filan yok. Yine Serdar arkadaşa teşekkür ediyorum. O bana bu projeyi gönderdi. Yeni çıkan bir proje zaten hemen şöyle e, Twitter'larınızı geldiğinizde seksen yedi K takipçisi var ve zaten testnet başladı diyor. O da daha dört Nisan'da şurada işte bir haftası oldu olmadı. Ben de gireli iki üç gün oldu, çalıştırıyorum. Hani iki üç gündür ki düzgün çalışıyor mu diye baktım. Evet, gayet stabil çalışıyor. Ee, doğal olarak e, yapın kurun. Zaten serverınız varsa bir sıkıntı olmaz. Ha, P C'me kurarım. Bu bir eklentiyle de çalışmıyor bu arada. Eklentisiz sadece tarayıcıda o siteyi açıyorsunuz, arkada çalışıyor.
E, bunlar artık size kalmış tercihler dostlar. Hemen orayı da göstereyim nasıl çalıştırıyorsunuz. Evet, dashboard artık her depinde alıştığınız dashboard kısmı, böyle bir dashboard'u var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuradan cüzdanınızla bağlanıyorsunuz bu siteye ve şurada e, işte çalıştır diyor. Hatta ben bir durdurayım bakayım. Durdur diyorum. Şimdi beş yüz kırk altı puanı arkadaşlar buraya aldı. Sizde de ilk başta girdiğinizde işte böyle browser node dediği bu. Yani bir eklenti kurmuyorsunuz. Sadece şuradan start'a basıyorsunuz. E, cüzdandan onay veriyorsunuz ve çalışmaya başlıyor. Ve yirmi dört saatten geri sayıyor. Yani bunu her gün hem kazandığınız puanı claim edeceksiniz, bu tarafa aktaracaksınız. Hem de her gün bunu çalıştırmanız, gelip buradan cüzdandan onay vererek çalıştırmanız lazım dostlar. Ha, günlük ne var işte, günlük girersen bin puan veriyorum diyor. Hatta ben de yapmamışım. Ver kardeşim bin puanı. Hah, puan claim dedi. Hatta direkt geldi buraya. Akıcı çalışıyor şu an, bir sıkıntısı yok. Yani gördüğünüz gibi. Ha, ben bunu tabii ki şu an P C'mden, yani şu an size P C'mden, kendi P C'mden gösteriyorum ama aslında ben bunu tabii ki serverda çalıştırıyorum. Sadece videoda hani ekran küçük çıkıyor diye ben oradan açtım. Serverda da gördüğünüz gibi e, sorunsuz çalışıyor. E, server'a kurdum. Zaten hani bir eklenti olmadığı için e, yani şu web sitesini açabilen her yerde çalışır büyük ihtimalle. Şuraya geri dönelim. Ne var? Ödüller kısmı var. İşte burada şunu takip et, bunu takip ede beş bin veriyoruz falan filan diyor. Kesin buraya yeni görevler de gelir. Bunları yapmadan geçerseniz bile alıyorsunuz puanlar. O yüzden çok uğraştırmıyor. Burayı yaparsınız. Yine klasik onu getir bunu götür referans, işte o yirmi kazansın sen yirmi kazan, iki taraf kazansın muhabbetinin olduğu sayfa var. Bir de bunlar da belli ki ileride node satacaklar. Ee, o node'u buraya sun diye yazmışlar. Ee, parayla satacaklar belli ki bu kısmı. E, biz ne yapıyoruz? Baştan girdik, erkenciyiz ve e, yolumuza bakıyoruz. Şu puanlarımızı toplamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir sıkıntısız çalışıyor burada. Dostlar, bu projeyi de hazır, e, bu depini de çıkarmış olayım. Galiba bir tane son depin kaldı şu ana kadar. Onda da bir gariplik var ama düzel, <laughs> yani düzelir herhalde. Onun da videosunu çekeceğim. E, gördüğünüz gibi serverda artık kurmadığımız şeyler kalmadı. E, tarayıcının ucu başı gözükmüyor ama hepsinden bir şeyler topluyoruz dostlar. Finalde bu depin projelerinin de iyi para etmesini bekliyoruz hepimiz de. Umarım öyle olur. Beklentimiz gibi olur. Yani tabii ki mesela bu belki çöp çıkar. Ama şu kadar projeden de hani birinden üç yüz, birinden iki yüz, birinden elli, birinden on beş dolar, birinden yirmi dolar derken e, karlı bir e, bence işe bulaştık gibi düşündürüyor bana. Ama kriptoyu işte bilemediğimiz için, götü boşa oynadığı için Trump'ın, e, dolayısıyla Trump'ın götü başı oynarken her yerin götü başı oynuyor. E, kriptoda bir iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. O yüzden bir stabiliteye kavuşursa şu çıkan airdroplara da para girecek. Para girdiğinde bizim aldığımız airdroplar da para edecek. Ama bu koşulda çıkan yani bir proje <laughs> daha geçen işte o e, size airdrop'u var dediğim neydi o? Mind Chain miydi? Neyse öyle bir token, F H E tokeni.
altı milyon dolar falanla çıktı yani, şaka gibi. altı milyon yedi milyon dolar ne lan? Şurada hep beraber hepimiz biraz şuraya yüz, yüz lira atalım desek altı milyonu toplarız herhalde yani. <laughs> altı milyon dolar. Şaka gibiler yani. O yüzden maalesef kriptonun bir götü başı toparlanırsa, bir şu aptal Trump susmaya başlarsa ondan sonra bizim de biraz yüzümüz gülecek gibi duruyor. Ama ve lakin bilemeyiz dostlar. Her neyse, şöyle büyük ekrandan da veda edelim. Hatta veda ederken ne yapalım? Biz şuraya gelelim. Kanalda ee, sizden ricam dostlar abone olarak izlemeniz, işte bir beğeni atmanız. Ee, yani beğeni en önemlilerinden biri. Bir de videoları şöyle en azından mesela evet depin falan yazınca başlığa genelde izlem, yani depinle uğraşmayan arkadaşlar büyük ihtimalle girmiyorlar bile videoya. Ama bir airdrop gel kardeş al dediğimde bini geçiyor. Yani e, illa bana fake yazı yazdırtmayın. İlla fake <laughs> başlık attırtmayın canım kardeşlerim, dostlarım. Gel şurada tıkla bir on saniye izle, yirmi saniye izle, ne olacak? Ya da işte iki dakika izle zaten, o zaman e, algoritma algılıyor. Bir kişiyi ekliyor buraya. İşte sizden ricam o. Yani videoları bir üç dört dakika, iki üç dakika izleyin. Bir de beğeni atıp kaçın gidin. Sizi ilgilendirmiyorsa dahi. Bana destek olduğunuzu bilmek, yani şu sayıları görünce tabii ki çok daha keyif veriyor. E böyle kalınca da diyorsun ki yani, yani azaldı ilgi herhalde şeye, kriptoya. Gerek yok yani her şeyi anlatmaya da diyorsun bazen. O yüzden fark ettiyseniz zaten son e, üç haftadır falan videolar biraz daha seyrek geliyor. Yoksa günü gününe de airdrop geldi, şu geldi falan yapılabilirdi. E, tatmin eden e, bir sonuç alabilseydim yapılıyor olurdu. Ama tabii ki benim de bir hayatım ve zamanım var. E, o yüzden e, ben de oralarda geziniyorum. Neyse, biraz hem goy goy oldu, hafta sonu muhabbeti oldu. Buraya kadar izleyen varsa herkese selam olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.